Kendi kendine konuşuyor arkadaşlar. Belki sesi duymuşsunuzdur. Güzeller güzeli Sadık Paşa. Sadık.
Serin yere geldi yattı. Bunlar biliyor işi. Bunlar biliyor işi. Bakın burada da benim Sadık'ım var. Yakışıklı oğlum. Sadık'ım. Paşam. Gözleri güzel oğlum benim. Masmavi gözleri var. Maşallah subhanallah. Bu da benim sevimli oğlum. Gözleri yeşil oğlum. Güzel oğlum. Yakışıklı oğlum. Oğlum oğlum işte benim oğullarım bunlar. Bana gözeten oğlum. Ben de sizi seviyorum anne. Ben de sizi çok seviyorum bebeklerim. Bir tane de kapıda. Kapıda yemyeşil gözlü. Maşallah subhanallah. Oo, bu da yeni geldi. Bu da yenilerden arkadaş. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel kuzum. Bebeğim. Oğlum. Oğlum çok güzelsin ya. Gerçi kız mı erkek mi de bilmiyorum oğlum dedim ama. Bu kesin oğluş bu. Kesin oğluş bu. Bu çok fena bu. E bebeğim. E kuzum. E annem gel. Gel bebeğim gel. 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 Oğlum. Oğlan oğlan. Papiki var papiki. Bonbonları var. Kızımın kulağında kene var arkadaşlar. Kızım çok arsız. Kızım hiç durmuyor. Yakalatmıyor kendini. Kızım. Gel bebeğim. Gel aşkım. Kaçma kaçma bebeğim kaçma. Kaçma gel. Sevimli geldi. Yılışık geldi. Oo, arkadaşlar arkadaşlar dolular dolular maşallah. 3 tane arabanın altında. Ay bir tane de gri gelmiş.
Bu boş boşuna bağırmıyormuş bu bizim paşa. Niye bulanık çıktı? İki tane, Allah'ım çok güzeller ya maşallah. Maşallah. Arada bir geliyorlar buraya yemek yemeye, mama yemeye. Dur aşkım dur ya, dur dur ya. Benim kızım Sultan, kendini elletmeyen sultan. Kendi isterse sever. Kuzum. Sadık. Oğlum. Oğlumun gözleri arkadaşlar maşallah. Çok güzel maşallah subhanallah oğlumun gözleri. Sadık. Sadık. Sadık oğlum. Oğlum Sadık artık bizim çocuğumuz oldu. Sadık'a çok alıştı. Kimse de vermem. Böyle kapı açık olunca çıkıyor arkadaşlar. Biraz kilo aldı çok şükür.